Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu beş Mart iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı yüz otuz sekiz bin iki yüz on dört, vaka sayısı on bir bin yüz iki, hasta sayısı altı yüz doksan sekiz, vefat sayısı altmış iki, iyileşen hasta sayısı yedi bin yedi yüz on bir. Toplamında test sayısı otuz üç milyon sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış, toplamında vaka sayısı iki milyon yedi yüz elli yedi bin dört yüz altmış, vefat sayısı yirmi sekiz bin dokuz yüz bir, ağır hasta sayısı bin iki yüz otuz iki, toplam iyileşen hasta sayısı iki milyon altı yüz sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta elli, günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta on sekiz. Almanya'da son yirmi dört saatte on bin beş yüz seksen yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon dört yüz seksen iki bin beş yüz yirmi ikiye ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı iki yüz altmış dört artarak yetmiş bir bin beş yüz dörde çıktı.